Samin bak, çok şey istemiyorum. Bir kez, bir kez git ve Faraz'la konuş.
Ne konuşacağım ve neden konuşacağım?
Durumu anlat. Şu an ne halde olduğumu ve aslında onu deliler gibi sevdiğimi anlat ona lütfen.
Sonra ne olacak?
Ona bunu bir söylesen. Bir kez bunu duysa ailesiyle eminim buraya gelecek, beni istemeye gelecek.
Bu Harim ne istiyor? Önce Faraz'a aşıktı. Şimdi Asfant abiyle niye evlendi ki? Yoksa onu Faraz'a ulaşmak için mi kullandı? Böyle bir şey gerçekten yapmış olabilir mi?
Hey, bu eve gelin olmamı asla istemiyordun, öyle değil mi? Ama benim adım Harim. Ben istediğim her şeyi yaparım. Söylesene, kocan nerede?
Benim kocamı değil Harim. Kendi kocanı merak et.
Aman Sami, ne kadar aptalsın böyle. Hala anlamadın mı? Yanlış bir yoldan doğru adrese ulaştım. Aslında benim olan şey yanlışlıkla senin oldu ve bu yanlışlık hepimizin hayatını mahvedecekti. Şimdi onu senden almaya geldim. İlk başta sen onu benden çaldın. Ve şimdi onu senden çalacağım. Bu arada bir şey unutuyordum. Sen bana söylemedin. Ama olsun, ben söylerim. Dinle. Düğünün mübarek olsun. Görüşürüz.
Harim?
Sen niye ayaktasın?
Bir türlü gelemedin. Ben de burada çok sıkıldım.
Affet canım, babamlaydım da biraz konuştuk işte.
Tamam, şimdi boş ver bunu. Ve bir şey yap.
Ha?
Az önce içeri girdin ya. Şimdi geri git ve tekrar o kapıdan içeri girip yanıma gel.
Gideyim mi yani?
Ne? Neden? Neyi düşünüyorsun? Bana cevap vereceğine sana ne diyorsam onu yap artık, hadi. Aa, bu arada sakın ben çağırana kadar içeri gelme, tamam mı? Hadi git çabuk.
Peki karıcığım, nasıl emredersen sultanım. Gidiyorum ve kapıyı tekrar açıyorum. İşte çıktım.
Ben çağırana kadar gelme.
Peki canım, çağırana kadar gelmem oldu.
Tamam.
Geleyim mi?
Gel.
Kesin mi? Vay vay. Sen hayallerimden bile daha güzelsin. Bir şey merak ettim. Az önce beni niye gönderdin? Sebebi neydi? Niçin yaptın?
Sebebi çok derin. Gönlümde uzun zamandır bir arzum vardı.
Anlamadım.
Benim babam hayatı boyunca anneme o kadar kötü davrandı ki Asfant. Zavallı annem ömrü boyunca bir hizmetçi gibi hizmet etti ona.
Ne zaman annemi aşağılasa ben dua ederdim onun için. Eğer şiddet göreceksem hiç evlenmeyeyim diye. Ve evlenirsem evleneceğim insan beni çok çok sevsin diye ve saysın diye.
Harim, seni o kadar çok seviyorum. Bunu ancak yaşayınca anlayabilirsin. Sen benim en kıymetlimsin. Anlıyor musun? Kadınlara hürmeti olmayan o adamlara acıyorum doğrusu.
Diğer kadınlardan bana ne ki? Ben sadece kendimden bahsediyorum.
Biliyorum. Sen içini ferah tut. Sana olan bu sevgim ve saygım asla kaybolmayacak ve azalmayacak canım.
Hmm. Tamam. Peki. Bunları boş veriyoruz. Hadi söyle. Hediyem nerede?
Yani hediyende bir sıkıntı oldu. Çünkü bu güzel yüzüne değecek bir hediye aradım ama bulamadım canım.
O ne demek öyle? Bana hediye vermen gerekiyor. Bana annenin taktığı halkalardan vermen gerekiyor.
Tamam.
Çünkü yaşlıların söylediğine göre her evin en büyük gelini düğün hediyesi olarak ailenin düğün halkasını alırmış.
Hı hı.
Öyle söylüyorlar.
<laughs> Ama durum şu ki bu evde zaten bir gelin var.
O benim rakibim mi? Hı? Onun bu eve geldiği gibi gelmedim ben. Herkesten gizlenmedim, değil mi?
Hı hı.
Ve ayrıca evin büyük oğlu sensin. Teknik olarak büyük gelin de benim. Hariyim.
<laughs> Evet canım, evet, sen sen bu evin büyük gelinisin, doğru. Bu evin küçük gelini de sensin hatta. Sen benim karımsın, sen benim aşkımsın. İşte benim biricik karımın, aşkımın hediyesi de bak burada. Al canım. Biri buraya ve diğeri de buraya. Beğendin mi?
Çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.